Bursa'da yaşayanlar veya yolu bu güzel şehre düşenler, kış mevsiminin o serin yüzünü hissettirmeye başladığı şu günlerde zamanın nasıl da hızlı aktığını fark ediyor musunuz? Özellikle Yeşil Bursa'nın sabahlarında o tatlı ayazı yerken, imsak ve güneş saatlerini bilmek güne başlamak için çok kritik. Elimizdeki listede on dokuz Kasım iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla imsak vaktinin sıfır altı on dokuz olduğunu görüyoruz. Sabah namazına kalkacaklar veya güne erken başlayacaklar için güneşin doğuş saati ise sıfır yedi kırk yedi, yani neredeyse sekize doğru güneş yüzünü gösteriyor. Gün ortasına geldiğimizde çarşıda pazarda işiniz varsa öğle ezanı on iki elli dörtte okunuyor. Ama dikkat edin, günler kısaldığı için ikindi ile akşam arası adeta bir göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Bakın, ikindi vakti on beş yirmi sekiz, akşam ise on yedi elli bir. Yani ikindi namazını kılmak için elinizi çabuk tutmanızda fayda var çünkü arada sadece iki buçuk saatlik bir zaman dilimi kalıyor. Akşam ezanıyla birlikte hava karardığında evlerinize çekilip dinlenmek için önünüzde uzun bir gece var. Çünkü yatsı ezanı on dokuz on dörtte okunuyor. Kasım ayının sonuna doğru, yani otuz Kasım iki bin yirmi beşe geldiğimizde ise takvimde ciddi bir değişim göreceksiniz. İmsak vakti sıfır altı yirmi dokuza kayarken güneşin doğuşu sıfır yedi elli dokuzu buluyor. Yani sabahlar daha geç aydınlanıyor. Akşam ezanı ise on yedi kırk altıya kadar geriliyor. Bu da demek oluyor ki gün ışığından faydalanacağımız süre her geçen gün azalıyor. Bursa'nın o manevi atmosferinde, Ulu Cami civarında veya mahalle mescitlerinde cemaate yetişmek isteyenler bu dakikalık değişimleri muhakkak not etmeli.